Rıdvan, e, şurada iki kutu maske getirdik de arkadaşlara bölüştür. Bizim bu kalın maskeler.
Şu anda ekranlarımıza taşıyor.
Bize gösterelim.
Burada İl Milli Eğitim Müdürü Salih Kaygusuz beraberindeki köy öğretmenleriyle birlikte bugün ilk doz aşıları, ilk doz aşılar yapılacaktı ve ilk doz aşılar bugün yapılıyor. yirmi sekiz gün sonra ise ikinci doz aşılarını öğretmenler ilk etapta listelerin bilim kuruluna gönderildiğinden bahsetmiştik ve bilim kurulunda listeler belirlendikten sonra da yine on beş Şubat'ta eğitimlerine başlayan köy öğretmenleriyle birlikte bugün aşılar yapılmaya başlandı ve ilk dozları öğretmenler bugün Türkiye çapında yapmaya başladılar. Şu anda da aşılar öğretmenlere yapılıyor. İlk İl Milli Eğitim Müdürü ilk doz aşısı.
Evet, bildiğiniz gibi e, yaklaşık iki haftadır köylerimizde e, yüz yüze eğitime başlamış bulunuyoruz. E, toplamda köy okullarımızda okuyan otuz iki bin öğrenci yüz yüze eğitime başlamış oldu. otuz iki bin öğrencimize hizmet veren üç bin yüz elli öğretmenimiz de e, bu Sağlık Bakanlığımız tarafından aşı programına alındı. İnşallah e, köy okullarında çalışan öğretmenlerimiz en hızlı bir şekilde e, aşılarını yaptıracaklar. E, bir Mart'tan sonra da ilimizde bir, iki, üç, dördüncü sınıflar ve sekiz ve on ikinci sınıf e, kademelerindeki e, öğrencilerimiz yüz yüze eğitime başlamış olacaklar. E, bir Mart'tan sonra da yüz yüze eğitime başlayan öğretmenlerimizin de e, aşılamaları yapılmış olacak. Erzurum'da toplam on bir bin beş yüz öğretmenimiz mevcut. Bugün itibariyle tanımlanan öğretmen sayımız üç bin yüz elli öğretmenimiz. Ee, biz de bugün e, yine öğretmen arkadaşlarımızla, köyde görev yapan öğretmen arkadaşlarımızla beraber aşımızı vurduracağız. Ee, okullarımızda salgınla alakalı tedbirlerimizi aldık. Ee, yine malumlarınız e, Sanayi Bakanlığı, T S E ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın ortaklaşa çalışmasıyla okullardaki hijyen şartlarının iyileştirilmesine yönelik bir kılavuz yayınlandı. Bu kılavuzdaki kriterleri e, biz bütün okullarımızda hemen hemen e, sağladık. Erzurum'da bin yüz otuz dokuz tane okulumuzun bin elli beş tanesi o kılavuz doğrultusunda hijyen şartlarını sağlamış oldular. Biz bütün okullarımıza hemen hemen e, okulun temiz sertifikası vermiş olduk. Okulun temiz sertifikasında okullarımızda dezenfektan malzemelerin kullanımı, sıvı sabun, peçete gibi malzemelerin kullanımı, okula girişlerde, çıkışlarda öğrencilerin kontrolü, maske kontrolü, ateş ölçer gibi e, maddelerin, malzemelerin var olup olmadığına bakılıyor. Yine e, yaklaşık yüz elli Kriterden oluşan bu kılavuz doğrultusunda salgınla alakalı biz tüm tedbirlerimizi okullarımıza aldık. Şimdi öğretmenlerimizin aşılanmasıyla birlikte de okullarımız daha güvenli hale gelmiş olacaktır İnşallah. Ben bu vesileyle bütün öğrencilerimize başarılar diliyorum. Öğretmenlerimize kolaylıklar diliyorum. Sağlık çalışanlarımıza da şükranlarımı arz ediyorum. İlk etapta aşılanmış olacak, olacaklar. Erzurum'da üç bin yüz elli bir öğretmenimiz tanımlanmış oldu. Bugün itibariyle teşvik etmek için de biz burada aşımızı yaptırmış olduk. İnşallah bir Mart'tan sonra da bir, iki, üç, dördüncü sınıflar sekiz
Okullarında hizmetlerine, eğitimlerine başlayan öğretmenlerin ilk doz aşıları yapıldı. yirmi sekiz gün sonra dediğimiz gibi onlar ikinci doz aşılarını alacaklar. Öğretmenler de sürekli
Bir de buraya bakalım hocam.
Ben Tuğba Onay, İbrahim Hakkı İlkokulu'nda ana sınıf öğretmeni olarak görev yapıyorum. Aşı uygulamasında da taşın altına elimizi koyarak ilk aşımızı Milli Eğitim Müdürümüzle beraber olmanın gururunu yaşıyoruz. Tüm öğretmenlerimizin de aşı olmasını bekliyoruz.
E, valla öğrencilerimiz için okulda da üst düzey e, güvenlik önlemlerini aldık. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Çünkü eğitime ara verince gerçekten e, pek bir verimini alamadık biz. O yüzden eğitimin kesintisiz devam etmesi için üstümüze ne düşüyorsa elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Aşımızı da vurulduk. İnşallah bundan sonrası da güzel bir şekilde devam edecektir diye düşünüyorum. E, yani tabii ki sonuçta hem kendi işim adına söyleyeyim, işimin devam edebilmesi için aşı olmalıyız.